Çok değerli
Jeoloji mühendisleri ilgili de sıkıntılar biliyoruz. Onları detaylı maddelerde konuşacağız. Yani onu baştan söyleyeyim.
konuşacağız ama ben e, başka da şeylerim var.
Evet.
Geneli üzerine konuşacağım tabii ama jeoloji ağırlıklı olacak. E, Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, çok değerli bakan yardımcımız, bürokrasinin değerli e, üyeleri ve sevgili sivil toplum örgütü, demokratik kitle örgütü başkanları, hepinizi saygıyla selamlıyorum öncelikle. E, ter, tabii bu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde sunulan e, Tapu Kanunu'yla bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanunun e, hani öncelikle her arkadaşımızın da belirttiği gibi klasik bir torba kanunu oldu. Burada üniversitelerin, e, sivil toplum örgütlerinin, demokratik kitle örgütlerinin, ilgili meslek odalarının ve özellikle yerel yönetimlerin görüşleri alınmadan önümüze getirildiğini bir kez daha buradan müşahede etmiş oluyoruz. E, bu çok önemli. Sanki öyle bir şey yaratılıyor ki ülkede e, yerel yönetimler başka bir ülkenin vatandaşları tarafından seçilmiş, e, merkezi yönetim bir başka ülkeye hitap ediyor. Yani e, burada toplumsal olarak gerçekçi ve samimi e, önlemler almak yerine ne yazık ki sanki yerel yönetimlerin yetkilerini kısıtlamak, onları devre dışı bırakıp tamamen merkezileştirip bu olayı e, yerel yönetimlerin devre dışı bırakıldığı bir sistemi görüyoruz burada. Bu bir kere kabul edilebilir bir şey değil. A K P'yi bu konuda samimi olmaya ve gerçekten getirdikleri kanun da tüm vatandaşları kapsayacak ve kucaklayacak kanun tekliflerinin buraya getirilmesi konusunda bir kere daha uyarmış olalım buradan. Ee, sevgili değerli milletvekilleri, değerli hazirun, tabii şimdi burada baktığımız zaman çok yakın sürede neredeyse üçüncü yılı işte gelecek altı Şubat depremleri ne yazık ki yaşadığımız çok yakın bir sürede yaşadık. elli üç binden fazla insanımızı kaybettik. Ondan önce de Bayraklı depreminde yirmi yedinci dönemde ne yazık ki yine yüz altmış yediye yakın vatandaşımızı kaybettiğimiz deprem komisyonlarında yer aldım. Burada şunu özellikle vurgulamak isterim. bin dokuz yüz her iki deprem komisyonunda da birinde beş yüz sayfalık bir üretim yapıldı, birinde bin sayfalık üretim yapıldı ve çok ciddi önermeler, pek çok e, kuruluş, sivil toplum örgütü, kurumlar e, dinlenerek çok ciddi önermeler ortaya konuldu. E, bin dokuz yüz elli dokuzdan beri yürürlükte olan afet yasası üzerinde bir çalışma yapmıyorsunuz örneğin bakanlık olarak. Neden yapılmıyor? bin dokuz yüz elli dokuzdan bugüne kadar bunca afet yaşadık. Ortalama neredeyse yüzlerce insanın öldüğü her yıl e, depremler yaşanıyor. Tabii sadece depreme de indirgememek lazım. Onlarca afeti yaşıyoruz ülkemizde. Buna dair bir köklü değişiklik yapmak yerine bakıyoruz ki e, böyle palyatif, günü kurtaran e, şeyler getiriyorsunuz ortaya. İki, bin dokuz yüz elli üçten beri bir yasaklama var. Fay zonları üzerine yapılaşmayı yasaklayan bir kanun var bin dokuz yüz elli üçten beri. Peki neden bugüne kadar izin verildi? Ben sadece A K P olarak söylemiyorum bunu. Bugüne kadar gelen yönetimler neden bu fay zonları üzerindeki yapılaşmayı yasaklamadı? Siz yirmi dört yıldır neden buna dair bir önlem almadınız? Bunu da sormak isterim doğrusu. üç. bin dokuz yüz altmış sekizden beri zemin etütleri zorunlu. Peki aradan elli sekiz yıl geçmiş. Kaç zemin etüdü yapıldı? Ne kadar bunlar kontrol edildi? Ne kadar bunlara dair ciddi çalışmalar yapıldı? Bunu da buradan doğrusu sormak isterim. Şimdi biz ne yapıyoruz? Deprem sonrası yara sarmaya dönük. Ya kardeşim, her yıl yüzlerce insanı kaybediyoruz depremlerde. Lütfen bu konuda samimi olunsun. Bakın, maalesef inşaat lobilerine ihale yaratan ve tamamen insanların rezerv alanı adı altında, sevgili vekilim siz Hatay milletvekilisiniz, ben de bölge milletvekiliyim. Adana'da depremi birebir yaşayan birisi olarak e, depreme gerekçe göstererek ve rezerv alanlarını gerekçe göstererek zeytinliklere, mülkiyet alanlarına çökülüyor. Aslında bu kent tamamen yıkılmış bir kent, yerle bir olmuş bir kentken buranın fay zonunun zemin etütlerinin düzgün bir şekilde yapılıp yine asi kenarına mülkiyet haklarının korunarak daha dağlık ve daha zemini sağlıklı yerlere alınması gerekirken buna dair bir yapılanma yerine nasıl ihaleye çıkabiliriz? Ne yazık ki toplumsal bakış açısı da bu. Nasıl TOKİ'ye ihaleler yaratabiliriz? Ee, bağlamında bir yaklaşım var. Bir kere bakın, ben ben bitireyim isterseniz siz sonra yanıtlayın. Bakın efendim, sıfır, sıfırlanmış bir kentten bahsediyoruz.
Müzeyyen Hanım buyurun devam edin.
Belki çok özür dilerim, fırsat demek çok yanlış bir şey ama yeniden yapılanma açısından bir fırsattı bu. Ama geldiniz yine Asi kenarına mülkiyet haklarını koruyarak bir başka yere ve cazibe merkezi olarak hastaneleri, kamu kurumlarını vesaireyi oralara getirerek yeniden bir yapılanma sağlanabilecekken gene Asi'nin kenarına kuruyorsunuz şu anda kenti. Bu sadece Hatay üzerinde. Efendim devam ediyorum. Çok önemli. Çünkü her yıl içimiz yanıyor. Yüzlerce insanımızı kaybediyoruz. Burada eğer bir yasa çıkarılacaksa sahici bir yasa çıkarılması gerekiyor. Bakın. Şimdi bu bugün bu dört madde, yani yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç ve yirmi dört hangi gerekçeyle getirildi? Çok merak ediyorum. Yani nedir gerekçe? Bize diyorsunuz ki efendim afet, e, afete duyarlı kentler oluşturmak için. Bunun şemsiyesi adı altında bize bir dört tane madde getiriyorsunuz. Ve çok önemli olması gereken jeoloji mesleğini ve jeoloji bilimini kullanmanız gereken yerde kullanmıyorsunuz. Bugün durduğu yerde çöken binalar görüyoruz. Durduğu yerde çöken, bunu hiçbir bina durduğu yerde çökmez. Bilimi ve aklı kullanmadığımız için, jeoloji mesleğinin bize sunduğu, jeotekniğin bize sunduğu o aklı kullanmadığımız için durduğu yerde binalar, dört insanımızı kaybettik, efendim köprüler akıyor, Bilmem yollar e, heyelana uğruyor vesaire. Bunun gibi pek çok şey var. Şimdi baktığımız zaman yirmi dört il, yüz on ilçe ve beş yüz köy ve mahalle doğrudan fay zonu üzerinde yer alıyor. Burada kentsel dönüşüme ilişkin nasıl bir çalışma yapıldı? Buna dair bir çalışma yapmıyorsunuz arkadaşlar. Yani bataklığı kurutmamız gerekiyor. Bakın üç bin yüz doksan dört sayılı İmar Kanunu, yine dört bin yedi yüz sayı, yedi yüz sekiz sayılı Yapı Denetim Kanunu, yine altı bin üç yüz altı sayılı Kentsel Dönüşüm Kanunu. Bunlarda ciddi revizyona ihtiyaç var. Yapı Denetim Kanunu'nun etkin uygulanmadığı için e, gerçekten özellikle bakın dört mühendislik birimi var. Benim burada alnımın damarı çatladı. İki tane deprem komisyonunda jeoloji mühendislerinin en azından su basmanına kadar kontrolde bir elektrik tesisatı bozulduğunda ne olur? E, hiçbir mesleği küçümsemiyorum. Yanlış anlamayın. Yeniden yapabilirsiniz. Ama bir zemin ve bina ilişkisini yeniden kurgulamanız mümkün değil can kaybı olduktan sonra. O yüzden en azından su basmanına kadar bir jeoloji mühendisi tarafından denetimin yapılması, bunun da yapı denetim kanununa konulması ile ilgili burada alnımın damarı çatladı. Bunu ne yazık ki hayata geçiremedik. Bu tarz düzenlemeler yapmanız gerekiyor Sayın Bakanım. Yani e, sizlerin, sizlerden toplumun beklentisi bu. Bakın, İmar planları ve kentsel dönüşüm süreçlerinde jeolojik jeoteknik etüt raporları, mikro bölgeleme çalışmaları zorunlu olmalı demişiz biz bu deprem raporlarında, verdiğimiz komisyon raporlarında. Yine yüksek riskli alanlarda fay zonları ve sıvılaşma riski olan alanların imar kısıtlamaları getirilmeli. Önermeler içerisinde var. Diri fay haritaları, sıvılaşma haritaları, jeolojik veriler karar süreçlerinde esas alınmalı. M T A tarafından al, özellikle hazırlanan, bakın Maraş depremlerinde biliyorsunuz İRAP raporları var, il afet raporları. Orada neredeyse bir tek saatini bilmemiş bu İRAP raporu. Yerini, büyüklüğünü söylemiş. Buna dair bir önlem alınmıyor arkadaşlar. Yani bunları biz konuşmayacak mıyız? Bu hepimizi ilgilendiren, hepimizin çocuklarını ve geleceğini ilgilendiren bir şey değil mi bu ülkede? Yani biz, ben sizi sadece A K P olarak suçlamıyorum. Bunca yıldır bu önlemlerin alınmaması nedeniyle bu tür can kayıplarıyla karşı karşıya kalıyoruz. Şimdi belediyelerde, Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüklerinde, AFAD İl Müdürlüklerinde yeteri kadar jeoloji mühendisi çalışmıyor arkadaşlar. Bunlardan yararlanmıyoruz. Binlerce jeoloji mühendisi işsiz. Şimdi siz bu getirdiğiniz yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç ve yirmi dördüncü maddeyle buna yedi bin tane daha işsiz mühendisi katacaksınız. Çünkü serbest mühendisliği ortadan kaldırıyorsunuz, bakanlığa bağlıyorsunuz. Şimdi bu konuda karneniz iyi değil arkadaşlar. Yani siz Adana'da diyelim yüz tane serbest mühendislik bürosu varsa bunu beşe indirgeyeceksiniz ve bunu bakanlık denetleyecek. Karneniz, çok özür dilerim ama bu konuda iyi değil. Yandaş birilerini oraya atamayacağınız ne belli bir. İki, jeoloji mühendisleri açısından da çok büyük bir iş gücü kaybı, zaten işsizlikle boğuşan ve zaten yeteri kadar yer bilimlerinden yararlanılmayan bu süreçte Jeoloji mühendislerine şiddetle ihtiyaç duyulan, üç tarafımız depremlerle çevrili bu ülkede, sadece deprem değil tabii tüm afetler için geçerli. Bu ülkede bu önlemlerin alınmasının çok önemine bir kere daha burada vurgu yapmak istiyorum. Ee, ve elbette ki eğitim müfredatına jeoloji, afet bilimi eklenmeli. Bu ülkede bir afet bakanlığının kurulmasına dönük çalışma yapmanızı beklerdik. Keşke böyle bir çalışma olsa. Gerçekten tüm birimlerin koordine halinde olduğu ve ne yazık ki depremde üç gün boyunca devletin bir takım kurumlarının o eşgüdüm olmadığı için oraya ulaşmadığı bir süreçte bir afet bakanlığının da acilen kurulması gerekir diyorum. Ee, ben maddelerle ilgili de sırası geldiğinde görüşlerimi bildireceğim. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz. Yavuz Bey buyurun.